Bugün Ramazan'ın ilk günü, sizlere Ramazan pidesi yapacağım. Buraya bir yemek kaşığı un aldım. Üzerine bir çay bardağının dibinde bir parmak olacak şekilde soğuk su ilave ederek karıştırdım. Şimdi üzerine tekrar bir su çay bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Sonra bunu bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Karıştırma kabıma dört buçuk su bardağına yakın un aldım. Üzerine bir paket instant maya ya da kuru maya da diyebiliriz koydum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Şimdi üzerine normal e, su ilave ediyorum. iki bardak kadar. iki su bardağı kadar pardon. Yumuşak bir hamur elde etmeye çalışacağız. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Pidemizi yaparken yapacağımız hamurun oldukça kıvamının yumuşak, e, hatta böyle ele yapışacak şekilde olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Aksi halde yumuşak bir pidemiz olmaz. Şimdi ben bunu bir güzel yoğurdum. Sonra üzerine streç filmle kapattım. Evet, hamurum bir güzel kabardı. Bir saattir mayalanıyordu. Şimdi tezgahıma boşaltıyorum. Şöyle bir yardımcım var benim. Bununla bir güzel tezgahıma alıyorum. Pidemizin yumuşak olması için dediğimiz gibi, başta da belirttiğim gibi hamurumuzun ele yapışacak vaziyette olması gerekiyor. Aksi halde sert bir pide elde etmiş oluruz.
Sonra göz kararı ortadan pidem hamurumu kesiyorum. Evet, tepsiye aldığım hamurlarım kırk dakikadır bekliyordu. Tekrar bir mayalandırmış oldum. Şimdi üstüne daha önceden hazırlamış olduğumuz bulamaçtan ellerimizin sayesine üstüne sürüp iki yüz derecelik fırında kırk dakika kadar pişmesini sağlayacağız. Gene de pişerken arada kontrol etmekte fayda vardır. Herkesin fırının derecesi farklıdır. Tırnaklarımızın sayesine şöyle bir şekil veriyoruz. Zaten halk arasındaki ismi tırnak pide diye de geçer. Aynısını diğer pidemiz için de, hamurumuz için de uyguluyorum. Göz kararı attım. Şimdi iki yüz derecelik fırınımızda kırk beş dakika pişiriyoruz. Evet, pidelerimiz pişti. Nar gibi kızarmış gördüğünüz gibi. Bir tanesini çörek otlu yaptım ben. Alttakini de susamlı yaptım. Deneyeceklere afiyet olsun.